Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte uzun bir yerden sonra video çekiyoruz arkadaşlar. Bugün inşallah iki tane bir şey gerçekleşecek arkadaşlar. Geç bir tanesi gerçekleşti. Ne oldu biliyor musunuz arkadaşlar? Öncelikle kardeşim bana bunu yaptı. Gördünüz arkadaşlar, El Primo'nun iki tane aksesuar daha açıktı. Yıldız gücü. Daha açık değil. Ah. Bakın profil fotoğrafta böyle. Ya şu arkası mor olsaydı keşke ama. Bugün oynayacağız ve 10.000 kupa oluyoruz arkadaşlar bu videoda. Yanında Zeyniş de var. Zeyniş merhaba de.
Merhaba.
<laughs> Yanımda da var. Şöyle bir tık sesi açalım. Açmayalım. Bir dakika. Arkadaşlar daha videonun başında da baskın yedik. Ve botlara karşı oynuyorum mecburen şu anda. Bu arada videoda mıyım? <laughs> Aynen. Sıfır kupa olduğum için arkadaşlar botlarla oynuyoruz. Bilmeyenler için söyledim. Ya! Ya bu kavi saldırılmıyor ki bunda. 8 tol. Arkadaşlar yani Nani çıktı. Çok iyi. <laughs> Yalnız en son search çıktığında da arkadaşlar yani çok mu? Bu arada arkadaşlar Brawl Stars'la ilgili
Abi. Şeyde kardeşim çok şanslıdır.
<laughs> diyor ki arkadaşlar kardeşim çok şanslı da diyor. <laughs> Evet çok şanslı. Bot kardeşim. Ölür müsün? Dur risk. Risk budur. El Primo. El Primo ölsün. Hayır. Öldüm. Eyvallah. Hayır öldüm. Ne oluyor? Ay çok değişik kontrol. Tabi botlar olduğu için beni öldürmedi arkadaşlar öyle El Primo ama gerçek insan olsa. Sevinci de bu şekilde. Bu arada arkadaşlar Brawl Stars güncellemeleri hakkında bir video da gelecek. Yani bekleyin.
Bu arada ben çok karakter çıkartıyorum. Şanslıyım çünkü.
9989 arkadaşlar Zeynep'in hesabı var ve kulübümüze gelmeyi unutmayın arkadaşlar. Kulübümüz bu şekilde şu anda istek atabilirsiniz. 7500 kupa ve üzeri değiştirdim onu. 7500 kupa ve üzeri gördüğünüz üzere bu şekilde kulübümüze gelebilirsiniz. Arkadaşlar. O zaman devam. Arkadaşlar bu arada şu durumda ben bunları yaşadığım için çok mutluyum. Hani öyle böyle değil.
Bu arada benim yeni karakterlerim çoğaldı sanki.
Ya insanlardan bahsetmiyorum çünkü arkadaşlar daha bilmiyor. Şöyle devam. Hayır. Hayır Rosa. Bunların hepsi de bot tabii ki de. Kaç kupa kadar bot olduğunu bilmiyorum ama. Bu Nani ile de gördüğünüz arkadaşlar Pip çok zor kullanıyorum. Dur o zaman şöyle bir bak. Pip çok zor. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Sen de de.
Kanala Unutmayın.
<laughs> Abone olmayı unutmayın diyor arkadaşlar. Kanala abone, kısaca kanala abone olmak yerine kabone. Vuruş şeyi de çok güzel ya. Çok sevdim ama. İyi ki çıktı ya. Kobra be Allah'ım seni. Hay bak. Bu ayı beni öldürürse yaşamam. <laughs> Vay canına. Uğraşmayacağım. İnat. 120 canlı ayıyı bırakacağım. Öldürdün mü? Ne oldu? Otomatik bastığım için galiba ayıya vurdu bir tane. Nasıl sıyırdı ya? Öldüm. Risk budur. Çok zor. Çok zor kullanılıyor. Abi oynanmıyor ki. Alışmak lazım. Pip çok zor. Normal karakter gibi hızlı ya. Çok zor. Şu canımı fullleyeyim. Fullledim gerçekten şu anda. Ah be, öldü. Neyse. Bu arada sakın 99 falan olsa kaç? 96 oldu Allah'ım, keşke kazansaydın. 98 olurdu o zaman. Yo, 97 olmuş. 9997.
Mega kutu.
Evet, mega kutu için. Bu mega kutunun düşünsene arkadaşlar, çok güzel bir karakter daha çıkıyormuş buradan. Vallahi artık ben Brawl Stars'ı bırakırım.
Ya büyük kutulardan çok güzel karakter çıkıyor ya.
Bu arada arkadaşlar aynen büyük kutudan çıkar. Şu Brawl Pass bittiğinde 5 jetonda bir gelen. Dedim gel aç dedim. Açtı bu işte. Bu arada çok fazla hasar veriyor. Can düşük olması biraz dezavantaj ama sanki yeni bir karaktermiş gibi, sanki kimse bilmiyormuş gibi. Aa, ama üçü birden vurunca, üçü bir yerde olunca fazla vuruyormuş. Tek başına öyle az vuruyormuş. Şimdi öğrendim onu da. Sen ölürsün. Öldü. Ne oldu? Hayır, internet kendine gel. Bu arada arkadaşlar şu zamanlar bir internet sıkıntısı çekiyorum. O yüzden bu videoyu çok çabuk yayınlayamayacağım ama
Gerçekten ama işte.
deneyeceğim yine. Düz bir isabet alanında olunca kolay oluyor ama böyle kavis alınınca çok zor. Aslında çok riskli şeyler yapıyorum. Böyle Nani'yi ortaya bırakıp böyle gidiyor. Aslında öyle bir şey olabilir mesela. Nani'yi okla gösterebilir. Neyse. Şöyle devam edelim. Jackie kardeş selam. <laughs> Kardeş.
Abi bir tane daha video çeksek arkadaşlar 4000 abone olur yani.
<laughs> 4000 arkadaşlar, 4000 abone olur yani. Cümleye bak. Nerede 8 bit? Şurada. Şöyle gideceğim 8 bit. Hayır işte ya. Böyle yapıyor. En yakın düşmanına doğru gidiyor. Onun bir taktiği var mı bilmiyorum. Ha, ulti belki sürükleyince atar. Ben otomatik bastığım için de olabilir. Ve arkadaşlar ve şu an editte görüyorsunuz. Göreceksiniz birazdan. Havai fişekte falan inşallah tabi. Ay, 10.000 kupa.
Abi biraz sesi aç, duyamıyorlar.
10.000 kupa. Vazgeçtim dur. 10.000 kupa. Arkadaşlar mavi tuşa bas. Ve 10.000 kupa. 10.007 kupa.
Aa, ben açabilirim, ben açabilirim ya.
Tabii de sen açacaksın. <laughs> Bas. 6 yazarsa 5 yazıyor. Bu kadar da şans yok bizde ama.
Ben şundan
Ya bir dakika bir dakika, sus, ben sinirlendim şimdi. Neden bana bir şey çıkmadı? Ben boşuna mı 10.000 kupa oldum? He Supercell. Supercell konuşalım Supercell. Önemli değil zaten. Artık 500 kupada bir geliyor. Aynen. O yüzden sıkıntı yok. Arkadaşlar çok iyi oldu bu. Bu video efsane bir video. Hem 10.000 kupa hem Nani. Ya efsane bir şey.
Ben de bazen videolarımı çekiyorum. Yeşil videoları.
Bu arada arkadaşlar Surge gelme videosu. O video çok iyi olmuştu. Tam zamanında bana Surge çıkmıştı. Bedava. Bana Surge çıkmıştı. Yani. Orada internet. Şurada kutu var mı? Var tabii ki ama B de var. Bilmiyorum, Nita. İnternet ya. Hı. Oynanmıyor ki. Bu ne? Bir dakika. Kendine gelmiyor ki. Hı, geldi. Colt kardeşim gel. Artık benim Nani'm var. Nani'yle çok iyi kasacağıma inanıyorum.
Ama benim nanim yok.
1919 canım var.
Benim nanim yok.
Bakalım Jackie nerede? Arkadaşlar sansür. <clears throat> Arkadaşlar telefon baskını. 10.000 kupa olduk. Hey hey 10.000 kupa sen misin? <laughs> Oğlum ne rap yapıyormuşum böyle. <laughs> Arkadaşlar 10.000 kupa oluyor. Sayı az değil yani. 10.000 kupa. 10.000 kupa. He buldum. Şu nokta üzerine düşüyor anne şeye. Şimdi. Aynen tamam anladım artık. Ama ya bu ne? Çok komiksiniz. Gerçekten şu an çok komiksiniz. Herkes size gülüyor. Artık galiba botlarla şey oynuyorum. Oynamıyorum galiba. Şimdi sürükleyince he anladım. Şu çaldı olsun. Hayır hayır. Hey, çok tehlikeli. Ya böyle yük alamıyor muyuz? En azından burada yük olduğunu gördüm. Öldüm. İnternet yüzünden gitti. İnşallah kimse oradaki yükleri alma. Ben öyle dediğim için anında alırlar. Ben bilmiyorum ki. Öldüm. Kuru faka 2. Konuşamadım. Kuru kafa 2. Ve 5 rütbe. Ve 5 rütbe. Nani çıktı. 5 rütbe oldu. Arkadaşlar devam ediyoruz. Nani. Bu Nani çöp değil. Her yerden gelir. El Primo'nun 2 tane yıldız gücü olmasına rağmen Nani gelir oralardan aradan. Supercell bulur bir şekilde büyük kutulardan Nani'yi getirir. <laughs> Çok değişik bir şey. Öldüm. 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 Garanti öldüm.
Aynen bunlar bot değil eminim artık. Galiba 5 rütbeden sonra botlar gelmiyor. Bot devri bitiyor. Ultimini kullanmayacağım çünkü bu öldü. Ya! Bot olmasa öldürürdü. Şöyle şunu da şunu alalım. Nani ortaya saldım. Hayır yine aynı olay oldu. Bu ne ya? Bu ne? Bu ne? Bu nasıl bir olay ya? Gidiyor yarım saat oynatamıyorum böyle. Çok saçma. Bu pip işi. Nani kreni nani na. Ohum doldu, deprem oldu. <laughs> O ses ne alaka? Nereden çıktı o ses? Naniye dokununca falan mı? Of, 9 itibariyle. Hayır öldüm. Arkadaşlar. O zaman son maç ve bu sefer Rosa ile oynayalım artık. Of be, Nani de çıkardık ya. Çok iyi oldu. 10.000 kupada olduk. Çok iyi oldu ya. Arkadaşlar tabii onun 15'i de var. 20.000 kupa da var. Devamı daha gelecek. 20.000 kupa çok iyi oldu. İşte Mega kutu da Mega kutudan bir şey çıksaydı çok da güzel olurdu. Ya bu ne işte? Bu çok gıcık bir olay ya.
You're having a laugh.
Of, iki tane bir arasında kaldık. Bu ne? Ya çok komik ya. Yok ben güzel oynadım karakterimi. Ne? Zaten bana acilen bir tane karakter lazım çünkü hepsi 15 rütbe ve üzeri oldu. Ya aslında işte bir 7 yazsa, bak 7 yazsa ve iki yeni karakter gelse çok iyi karakterler gelecek. Ya El Primo'nun yıldız gücü değil yani, karakter gelse. Çok iyi karakterler gelecek. Şurada adam var bu arada biliyorum. Şurada da var Surge. Keşke ben de Mecha Şövalye Surge'üm olsa. O çok iyi. Şu aradan şöyle şuna. Geçmedi be. Böyle geçmedi. Ya Surge! Bu gerçek bir adam ben biliyorum. Hayır Tara git. Tara mıdır Tara mıdır nesindir artık git.
Öl. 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 Ya öl. Öl. Çıldıracağım artık ya. Dördüncü olduk. Hiç sorun yok. 6 6. Neyse ben arkadaşlar. Kaç kupa olduk? 10.035 kupayız arkadaşlar. Bu videoda 10.035 kupa olduk ve videonun başında 9.987 kupa mı neydik? Ve 10.035 kupa olduk arkadaşlar. Çok iyi. Artık 10.000 kupa da olduk. Yani iyi oldu. Çok iyi oldu. Muhteşem oldu. Bu arada mega kutu mesela büyük kutuların şurada bilgilendirmesi var. Normal savaş kutularına göre 3 kat daha fazla. Bu da 6 kat daha fazladır. Ama çıkmıyor bir şey. Ben büyük kutudan çıkardım yani. Şuradan çıkardım. Şuradan ne çıkarmıştım? El Primo'nun aksesuarını çıkarmıştım. Şuradan yıldız gücünü öbür aksesuarını çıkarmıştım. Şuradan bir yerden de yok. Şuradaki şeyden de
Abi bir El Primo oynasana.
El Primo ile oynamayayım bir dakika, şimdi zaman değil El Primo'nun çünkü 500 kupa. Neyse o zaman arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay. Bay bay.